Evet dostlar, Sözün Özü programının ikinci bölümünde Bediüzzaman Hazretleri'nin yakın talebelerinden emekli müftü Said Özdemir hocamızdan Bediüzzaman Hazretleri'nin Ankara'ya teşrif ettikleri zaman bir devlet töreni ile garda karşılanan Bediüzzaman meclise gittiğinde namaz kılmayan vekilleri görür ve on maddelik bir beyanname neşreder. Bakın bu beyannamenin muhtevası nedir? Şimdi hocamızdan dinleyeceğiz. Evet.
Ve bakın beyannamede çok mühim şeyler var. Ey mücahidin İslam diyor. Ey ehli hak, hal ve ak diyor. Şu fakirin bir, bir meselede on sözünü birkaç nasihatını dinlemenizi rica ediyorum. Birincisi, şu muzafferiyet bir İstiklal Savaşı kazanılmış. Şu muzafferiyetteki harikulade nimeti ilahiye bir şükür ister ki devam etsin. Ziyade olsun. Yoksa nimet böyle şükür görmezse gider. Madem ki Kur'an'ı Allah'ın yardımı ile düşmanın hücumundan kurtardınız, Kur'an'ın en sarih ve en kat'i emiri olan salat, namaz gibi feraizi imtisal etmeniz lazımdır. Ta ki onu o Cenab-ı Hakk'ın feyzi böyle harika bir surette üstünüzde tevali etsin, devam etsin. Bakın Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de iki yüz yerde akimus salat, akimus salat diyor.
Evet.
Namaz kılınız, namaz kılınız. Şimdi düşünün, bir kimseye beş, beş defa desen değil mi? <laughs> Ne kadar zorlanır yani. Her iki taraf değil mi? iki yüz yerde Cenab-ı Hak insanlara namazı kılınız diyor yani. Artık düşünün namaz ne kadar ehemmiyetli. Evet. İki, alem-i İslam'ı meşhur ettiniz. Bunu o zamanki mebuslara söylüyor. Muhabbet ve teveccühünü kazandınız. <clears throat> Lakin o teveccüh ve muhabbetin idamesi şair-i İslami iltizam ile olur. Şair-i İslami'nin en birinci şeylerinden birisi de namaz. Zira Müslümanlar İslamiyet hasebiyle sizi severler.
Evet.
Üç, bu alemde Evliyaullah hükmünde olan gazi ve şüheda şehitlere kumandanlık ettiniz. Kur'an'ın evamir katiyesine imtisal etmekle öteki alemde de o nurani güruha refik olmaya, arkadaş olmaya çalışmak âli himmetlerin şenidir. Yoksa burada kumandan iken orada bir neferden istimdad-ı nur etmeye mustar kalacaksınız. Bu dünyayı deniye şan ve şerefiyle öyle bir meta değil ki aklı başındaki insanları işba etsin, doyursun, tatmin etsin ve maksudu bizzat olsun. Dört, bu milleti İslam'ın cemaatleri her ne kadar hem cemaat namazsız kalsa da, hatta fasık da olsa, yani günahkar da olsa, yine başlarındakini mütedeyyin e, görmek isterler. Hatta umum şarkta bütün memurlara dair en evvel sordukları sual buymuş. Acaba namaz kılıyorlar mı?
Derler. Namaz kılarsa mutlak emniyet ederler. Kılmazsa ne kadar muktedir olsa nazarlarında müttehemdir. Bir zaman Beytüşşebap aşiretlerinde bir isyan vardı. Ben gittim, sordum. Sebebi nedir isyanın? Dediler ki kaymakamımız namaz kılmıyor. Öyle dinsizlere nasıl itaat edeceğiz? Halbuki o bu sözü söyleyenler de namazsız hem de eşkıya idiler. Bak, namazsız ve eşkıya olduğu halde başındakini namaz kılar görmek istiyor.
Namaz kılan istiyor.
Allah'a itaat eder halde görmek istiyor. Beş, Enbiyanın ekserisi şarkta. Peygamberlerin ekseri şarkta. Hekim, hükemanın yani hakimlerin ekserisi garpta gelmesi kader ezeliğinin bir işaretidir ki efendim <clears throat> şarkı ayağa kaldıracak din ve kalptir. Şarkı ayağa kaldıracak din ve kalptir. Akıl ve felsefe değildir. Madem şarkı intibaha getirdiniz, uyandırdınız, fıtratına, yaratılışına muvafık bir cereyan veriniz. Yoksa sayınız, çabalarınız, yani çalışmalarınız hebaen mensur gider veyahutsa sathi kalır. Altı, hasmınız ve İslamiyet düşmanı olan İngilizler sizin dindeki kayıtsızlığınızdan pek fazla istifade ettiler ve ediyorlar. Hatta diyebilirim ki Yunan kadar İslam'a zarar veren dinde ihmalinizden istifade eden insanlardır. Maslahat-ı İslamiye ve selamet-i millet namına bu ihmali, bu namaza olan ihmalinizi amale, yani amellere, yani namaz kılmaya tebdil etmeniz gerektir. Görülüyor ki İttihatçıların o kadar azim ve sebat ve fedakarlıkları ile hatta İslam'a, İslam'ın şu intibahına, yani uyanmasına da sebep oldukları halde bir kısmı dinde laubalilik tavrını gösterdikleri için dahildeki milletten nefret ve tahkir gördüler. Hariçtekiler, hariçteki Müslümanlar dindeki ihmallerini görmedikleri için onlara takdir ve hürmet verdiler ve veriyorlar. Yedi. Alem-i küfür bütün vasıtalarıyla, medeniyetiyle, felsefesiyle, fenleriyle, misyonerleriyle alem-i İslam'a hücum <clears throat> ve maddeten uzun zamandan beri galebe ettikleri halde alem-i İslam'a dinen galebe edemediler. Dinen yani mağlup edemediler. Ve dahili bütün fırak-ı dalle İslamiye, yani doğrudan doğruya dalaletli fırkalar Birer kemiyeti kalile muzıra suretinde kaldığı halde, yani bütün dalaletli fırkalar az bir topluluk halinde kaldığı ve İslamiyet metanetini ve salabetini sünnet ve cemaatle muhafaza eylediği bir zamanda <clears throat> laubaliyane Avrupa medeniyeti habisesinden süzülen bir cereyanı bid'atkârane sinesinde yer tutamaz. Yani dalaletli bir cereyan, yani namaz kılmadan, efendim İslam'a teveccüh etmeden dalaletli bir cereyana diyor sinesinde yer tutamaz. Demek alem İslam içinde mühim <clears throat> ve inkılapvari bir iş görmek İslamiyet'in düsturlarına, emirlerine inkiyat olabilir. Başka olamaz. Hem olmamış, olmuşsa da çabuk ölüp sönmüş. Sekiz. Zaaf-ı dine sebebiyet veren Avrupa medeniyeti sefihanesi yırtılmaya yüz tuttuğu bir zamanda ve medeniyeti Kur'an'ın, Kur'an medeniyetinin zuhura geldiği bir zamanda lakaydane, ehmalkârane, müsbet iş görülmez. Menfice tahripkârane iş ise bu kadar yaralara maruz kalan İslam zaten muhtaç değildir. Dokuz. Sizin muzafferiyetinizi ve hizmetinizi takdir eden, sizi seven cumhur mümindir. Yani müminlerin ekserisidir. Ve bilhassa tabakayı amdır ki sağlam Müslümanlardır. Sizi ciddi sever, tutar, size minnettardırlar ve fedakarlığınıza takdir ederler. Ve intibaha gelmiş en cesim müthiş bir kuvveti size takdim ederler. Siz dahi Kur'an'ın emirlerine imtisalle, onlara ittisal, yani onlara e, onlara kavuşmanız ve istinad etmeniz e, ıslahat İslam, maslahat-ı İslam namına zaruridir.
Bağlanarak.
İslam'ın faydası namına zaruridir. Yoksa İslamiyet'ten tecerrüt eden, İslamiyet'ten çıkan, bedbaht, milliyetsiz Avrupa meftunu, Frank mukallitlerini Avrupa avam-ı müslimine tercih etmek, maslahat-ı İslamiye aykırı olduğundan alem-i İslam nazarını başka tarafa çevirecek ve başkasından istimdad edecektir. on. Bir yılda dokuz ihtimali helaket ve tek bir ihtimal efendim kurtuluş necatı olsa hayatından vazgeçmiş yani mecnun bir cesur lazım ki o yola sülük etsin. Şimdi yirmi dört saatten bir saati işgal eden namaz gibi zarurat-ı diniyenin imtisalinde yüzde doksan dokuz ihtimali necat var.
Kurtuluş ne, e, ihtimali var. Yalnız gaflet ve tembellik haysiyetiyle bir ihtimale zarar dünyevi olabilir. Halbuki farzların, namazın terkinde doksan dokuz ihtimalde zarar var. Yalnız gaflete ve dalalete istinad, e, istinaden tek bir ihtimale kurtuluş olabilir. Acaba dine ve dünyaya zarar olan ihmal ve feraizin terkine ne bahane bulunabilir? Hamiyet nasıl müsaade eder? Bahusus bu mücahidini kumandanlar ve büyük meclis taklit edilir. Kusurlarını millet ya taklit veya tenkit edecek. İkisi de zarardır. Demek onlarda hukukullah, hukuk ibadı da hani kulların hukukunu da tazammun ediyor. Sır tevatür ve icma tazammun eden hadsiz ihbarat ve delaili din, dinlemeyen, yani namaz hakkında Peygamberimizin yüzlerce hadis-i şerifi var ve Kur'an-ı Azimüşşan'da da iki yüz yerde demin arz ettiğimiz gibi namaz hakkında emir var. Diyor ki yani e, bu e, hadsiz ihbaratı ve delilleri dinlemeyen, safsatayı nefis ve vesvese-i şeytandan gelen bir vehmi kabul eden adamlarla hakiki ve ciddi iş görülmez. Şu inkılab-ı azimin temel taşları sağlam gerek. Şu meclisin şahsiyet-i maneviyesi sahip olduğu kuvvet cihetiyle manayı saltanatı dahi deruhte etmiştir. Eğer şair-i İslamiye'yi bizzat imtisal etmek ve ettirmekle manayı hilafeti dahi vekaleten deruhte etmezse, hayat için dört şeye muhtaç. Fakat anane-i müstemirre ile günde la akal beş defa dine muhtaç olan şu fıtratı bozulmayan ve lehviyat-ı medeniyetle, medeniyetin oyuncaklarıyla ruhi ihtiyacını unutmayan milletin dini ihtiyacını meclis tatmin etmezse bir mecburiye manayı hilafeti tamamen kabul ettiğiniz isme ve resme ve lafza verilecek. O zaman daha hilafet kaldırılmamıştı. Anladın mı? Evet. Yani manayı hilafeti efendim tamamen kabul ettiğiniz isme ve lafza verilecek. O manayı idame et, etmek için kuvveti dahi verecek. Halbuki meclis elinde bulunmayan ve meclis tarikiyle olmayan öyle bir kuvvet inşikak-ı asaya sebebiyet verir. Yani doğrudan milletin parçalanmasına sebebiyet verir. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Ayetine zıttır. He, zaman cemaat zamanıdır. Cemaatin ruhu olan şahs-ı manevi daha metindir, kuvvetlidir. Ve tenfiz-i ahkam-ı şer'iye daha ziyade muktedirdir. Halife-i şahsi ancak ona istinad ile vazifesini ve vazifeleri deruhte edebilir. Cemaatin ruhu olan şahs-ı manevi eğer müstakim olsa, yani doğrulukta gitse, ziyade parlak ve kamil olur. Eğer fena olsa pek, pek çok fena olur.
Ferdin iyiliği de fenalığı da mahduttur. Cemaatin ise gayri mahduttur. Harice karşı kazandığınız iyiliği dahildeki fenalıkla bozmayınız. Bilirsiniz ki ebedi düşmanlarınız ve zıtlarınız ve hasımlarınız İslam'ın şairini tahrip ediyorlar. Öyleyse zaruri vazifeniz şair ihya, Allah'ın emirlerini yeniden canlandırmak ve muhafaza etmektir. Yoksa şuursuz olarak şuurlu düşmana yardımdır. Şairde tehavün, yani Allah'ın emirlerinde tembellik, zaaf-ı milliyeti gösterir. Zaaf ise düşmanı tevkif etmez, teşcih eder, ceza, teşcih eder, cesaretlendirir. Hasbunallah ve nimel vekil. Allah bize kafidir, o da güzel vekildir. Bakın bu şeyi verdikten sonra diyor, e, bu beyannameyi efendim bir kısım mebuslar hakikaten biraz ikaz olundular ve meclisteki e, efendim mescit biraz daha çoğaldı diyor.
Evet.
Fakat sonra ma- maalesef tabii reisle efendim anlaşamıyorlar ve efendim kendisine e, artık gitmeye karar veriyor. Gitme diyorlar. Sana e, Diyanet reisi yapalım veyahut da efendim milletvekilliği verelim veya şarkının valiliği, hiçbirisini kabul etmiyor. Ve trene binip Van'a gidiyor. Meclisi bırakıyor. Sırf namaz yüzünden. Namaz kılmadıkları için.
Namaza olan hassasiyetleri
Ya. Evet.
kırılması münasebetiyle Ankara'yı terk ediyor. <clears throat>
E demin arz ettiğim gibi.
Bizim de buradan ders alıp ona göre namazlardaki hassasiyetimizi çoğaltmamız, namazı vaktinde kılmamız.
Sonra biliyorsunuz Kosturma'da esirken efendim e, Rus orduları başkomutanı Nikolay Nikolaevich geliyor.
Evet.
Bütün esirler ayağa kalkıyor. O kalkmıyor. Tabi nazara dikkati celbediyor. Tekrar geç diyor önünden, yine kalkmıyor. Tercümana sor diyor. Niye kalkmıyor? Soruyorlar. Diyor ben bir İslam alimiyim diyor. Bir İslam aliminin bir kafir önünde kalkması İslam'a hakaret olur diyor. Onun için kalkmıyorum diyor. Tabi adam kızıyor. Derhal efendim şeye verin diyor. Mahkemeye verin diyor. Efendim mahkemeye veriyorlar. Mahkemede Rus orduları başkumandanı, doğrusu Rus çarını efendim tahkirden idam cezası çıkıyor. Kendisine tebliğ ediyorlar. İdam cezası çıktı. Tamam diyor. Zaten ahirete gitmek için bir pasaport lazımdı. Aslında o pasaport sizin elinizde olsun diyor. Ve idam edilecek zaman tayin ediliyor. O zaman geliyor. Oradaki Efendim esire diyorlar ki efendim özür dile, e, bu idam kalksın. O da cevap diyor ki bir, bir Müslüman bir kafirden özür dilemez diyor. Ve namaz şey idam vakti geliyor. Bütün efendim gerekse ordu askerleri, bütün komutanlar ve esirler toplanıyor. İdam sehpası hazırlanıyor ve efendim idam sehpasına doğru diyor ki ben iki rekat namaz kılayım, ondan sonra ben idam edeyim. İzin veriyorlar. Bakın namazı dahi orada unutmuyor. Ve <clears throat> efendim namazı iki rekat namaz kılıyor. Ondan sonra da idam mahalline efendim sehpaya doğru gidiyor. Fakat o anda Cenab-ı Hak o Nikola Kanic'in kalbini titretiyor. Durun diyor. Anladım ki bu zat bize hakaret değil, kendi dinine bağlılığından bunu yapmıştır diyor. Ben e, şeyimden vazgeçiyorum, siz de kararı kaldırın diyor. Ve o şekilde Cenab-ı Hak üstadı kurtarıyor. Bakın namaz demek ki hem dünyada hem ahirette kurtuluş vesilesi.
Kurtuluş sebebi.
Ya. Şimdi bakın bu hususta bir e, şey de var. Bizim efendim <clears throat> Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zamanında giden, geçen bir hadise var.
Evet.
Efendim Udal kabilesi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a müracaat ediyorlar.
Evet.
Diyorlar ki biz İslamiyet'e girmek istiyoruz. Fakat İslamiyet'i bilmiyoruz. Namazı da nasıl kılınacağını bilmiyoruz. Bize efendim bir heyet gönderin. Bir bize İslamiyet'i anlatsın. Namazı öğretsin. Bu suretle biz namazı. Hakikaten bu müracaatlarında ilk önce samimi imişler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da efendim sahabelerin en seçkinlerinden bir heyet gönderiyor. Fakat o heyet gelince o zamana kadar harplerde efendim kendilerine çok büyük zayiat veren, çok adamlarını öldüren o heyeti silahsız görünce bunlar işi tamamen şeye döküyorlar. O gelen heyetin efendim e, diğer efradını şey diyorlar, öldürüyorlar. Yalnız Zeyd ibn Desine ile Hubeyb ismindeki sahabe kalıyor. Onlar da çok, onlardan çok kimseler öldürmüşler. Onları da bir bütün millet toplansın, efendim doğrudan doğruya o şekilde onları idam et, e, öldürsünler diye onları hapsediyorlar. Efendim hapisteyken tabii <clears throat> O hücredeyken e, Zeyd e, diyor ki devamlı namaz, e, Hubeyb devamlı namaz kılıyor ve efendim arkadaşı Zeyd'e diyor ki bu iman davası kadar azametli bir dava yeryüzüne daha gelmeyecek ve bu dava uğrunda ölenlerin şerefine denk bir şeref daha dünyada vücut bulmayacaktır. Onun için telaşa sebep yoktur diyor. Bakıyorlar ki hiç telaş etmiyor ama mütemadiyen namaz kılıyor. Ve arkadaşı Zeyd'e diyor ki sakın üzülme. Eğer müşrikler bizi öldürürlerse bu Allah'ın rızasına ve bütün müminlerin duasına mazhar olacağımıza işarettir diyor. Şimdi vakit de geldi diyorlar ama nasıl yapalım? Bir hemen bitirelim.
Özetleyin isterseniz hemen.
Evet. Çünkü bundan sonra gelecek olan İslam mücahitleri bizi örnek alırlar ve sırası gelince İslam'a hizmet yolunda fedai can etmenin dahi gerektiğini onlar da idrak etmiş olurlar. Nihayet gün geliyor ve efendim dar ağacına doğru götürürlerken efendim böyle e, onu e, bakıyor ki hiç korkmuyor. E, ve diyor ki bana iki rekat namaz kılma müsaade etsin diyor. Namaz kılıyor ve namazı çabuk bitiriyor. Eğer korktu da namazı uzattı demeseydiniz ben bu namazdan daha çok büyük lezzet alıyordum diyor. Fakat siz korktu namazı uzatıyor diye ben çabuk kestim diyor. He, ve ondan sonra dar ağacına doğru çıkar, onu idam edecekler. İntikam intikam diye elleri sopalı, gözleri kanlı müşrikler ona hücum ediyorlar. O da lestu ubali diyor. Yani, yani oradan doğruya hiç ehemmiyeti yok diyor. Bu katlim, bu ölümüm iman ve İslam davası için değil mi? O halde asla müteessir değilim. Evet. He. İslam'a bir değil bin Hubeyb feda olsun. Ya Rab, mertçe karşımıza çıkmayıp da bizi kalleşçe arkamızdan vuran şu elleri baltalı, gözleri kanlı güruhu kalleşliklerinden dolayı kahreyle. İlahi görüyorsun ya, canımı feda ediyorum ama imanımı asla. Bakın diyorlar ki sen diyorlar eğer ki İslam'a girersen seni affedeceğiz, çoluk çocuğuna göndereceğiz. İlahi görüyorsun ya, canımı feda ediyorum ama imanımı asla. Resulüne selamımı tebliğ eyle. Ona karşı ona olan muhabbet ve imanımda asla sarsılmadığımdan, sarsılmadığımı ona haberdar eyle diye niyazda bulunuyor. O sırada e, mescitte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu Cenab-ı Hak ona gösteriyor.
Evet.
Peygamber'e gösteriyor ve ashabına söylüyor.
Ve aleykümselam ya Hübeyb diyor. Ve aleykümselam ya Hübeyb diye Aleyhisselam selamı alıyor.
Selam alıyor.
Ashab ne var ya Resulallah diyor. Müşrikler onu şu anda şehit ettiler diyor. Fakat o hakikate, o hakikaten kazandı diyor. Radıyallahu anh. Ne azametli iman ya Rabbi. Hayatını feda ediyor ama imanını asla.
Evet, Allah razı olsun. Bir başka Sözün Özü programında inşallah buluşuncaya dek şimdilik Allah'a emanet olun. Lütfen namaza olan hassasiyetimizi hiçbir zaman kaybetmeyelim. Hoşçakalın.